İstanbul Zeytinburnu'nda korku dolu anlar yaşandı. 3 katlı apartmanın ikinci kat balkonu sabaha karşı çöktü. O anlar kameraya da yansıdı.
50 senelik bina.
Zeytinburnu'nun en eski binalarından.
Bir ses geldi güm diye.
Büyük bir gürültüyle uyandık.
Güm dedi. Herhalde dedim balkon dedim çöktü dedim. Kalktım baktım balkon çökmüş.
Balkon böyle çöktü. Cadde karanlığa gömüldü. Neyse ki hem balkon hem de sokak boştu.
Zeytinburnu Gökalp Mahallesi'nde 3 katlı 50 yıllık apartmanın orta katının balkonu sabaha karşı büyük bir gürültüyle çöktü. Apartmandan kopan moloz parçalarıyla kaldırım kaplanmış durumda. Çöküntünün erken saatlerde meydana gelmiş olması olası bir yaralanma ve can kaybının önüne geçti.
Zabıta ekipleri geldi, önlem aldı. Bina çevresine güvenlik şeridi çekildi.
Allah'a şükür bir can kaybı olmadı. Sadece araçlara biraz zarar oldu.
Buradan bir sürü insan geçiyor.
Gündüz olsaydı bir insanın üzerine düşerdi.
Bu apartman uzun zamandır dikkatimizi çekiyor zaten. Yani böyle bir şey olacağı belliydi. Balkonlar eğikti, bina bile yamuk duruyor.
Tahmin etmiştim onun öyle bir şey olacağını.
Neden öyle bir şey tahmin ettiniz?
Yamuk duruyor çünkü.
Kimsenin burnu bile kanamadı ama tehlike devam ediyor. Bu yüzden bina tahliye edildi, kapısı mühürlendi.
Yamuk görüntüsü ve çatlaklarıyla tüm mahalleliyi tedirgin eden apartmandan düşen moloz parçaları her şeyi anlatmaya yetiyor. Binada kullanılan demirler aşırı derecede yıpranmış ve taşıyıcı özelliğini kaybetmiş.
Demirler çürümüş bildiğiniz.
Mahalleli tedirgin.
Üzerine beton parçaları düşen park halindeki bir araç hasar gördü.
Araçta bayağı bir hasarımız var abi.
Balkonu çöken apartmanın hemen bitişinde 50 yıllık bir bina daha var. Bu binanın da balkonlarında eğilmeler ve çatlaklar dikkat çekiyor. Apartman sakinleri tedbir olarak ek taşıyıcı kolonlar yaptırmış. Ancak risk hala devam ediyor. Apartmanda oturanlarsa tedirgin.
Yan bina çürüktü zaten. Hani bizim de çürük. Hani ölebilirdik, belki o yıkılırdı, bizimki de yıkılabilirdi. Çok korkuluydu.
Bir güldür etti bir şey. Korkmayız mı çocuklar hep ağlaştılar akşam küçük yer ödü patladı.